Hello again children. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Diğer konumuzda devam ediyoruz. Birinci sınıfın ve ikinci sınıfın ortak konusu sayılarımız var hem de sınıfımızda bulunan eşyalar var. Ama bahsettiğim gibi çocuklar, evet birinci sınıfta bunların isimlerini biliyoruz, söyleyebiliyoruz. Ama artık bununla birlikte ben size blackboard deyince de board deyince bunu sizi bakmadan yazmanız gerekiyor artık. Yani yazma çalışmalarına burada devam ediyoruz. O yüzden yazılışlarına çok dikkat edelim. Evet, şimdi biz sınıfımızda bulunan eşyaları ve sayıları hatırlayalım. Yazılışlarını, okunuşlarını tekrar edelim.
Board.
Board, tahta. Şimdi önceden tahtalar siyahtı, blackboard diyorduk, kara tahta. Şimdi whiteboard da olabilir ama biz sadece diyoruz board, tahta.
Book.
Book, kitabımız.
Crayon.
Crayon. Evet, bunlar boya kalemlerimiz çocuklar. Bunları yazabilirsiniz. Dry on diye yazıyoruz. Farklı ama okurken ne diyoruz? Crayon.
Desk.
Desk, sıralarımız. Desk aynı zamanda çalışma masası anlamına gelir çocuklar. Bakın normal masa table ama desk sizin sınıftaki sıralarınız ve evde mesela çalışma masanız varsa biz buna yine desk diyoruz.
8.
8, 8. Bakın yazılışına.
Eraser.
Eraser. Evet, silgimizi iki şekilde öğrenebiliriz. Bir tanesi eraser, diğeri de rubber çocuklar. Onu da görünce bu neydi demeyin. Silgiyi iki şekilde kullanabiliriz. Genellikle Amerikalılar eraser kullanıyor. İngilizler de rubber kullanıyor. Bakın rubber diye yazılıyor. Onu da silgi olarak aklımıza tutalım. This is five.
5.
Evet, okunuşu sanki F ile yazarken F değil V'ye dikkat ediyoruz. This kolay olan bir sayı.
9.
9, evet, bunu da aklınızda kolay tutursunuz yazılını. 9.
Notebook.
Evet, bu kitaptı zaten. Not alabildiğimiz defter ne diyoruz? Notebook diyoruz defterimiz. This is one.
1.
Evet, aslında yazılışında en çok problem yaşadığınız sayılardan bir tanesi çocuklar. Çünkü one, direkt siz bunu V ile yazıyorsunuz ama bunun yazılışı o kadar farklı ki o ne diye yazılıyor ama okunurken one diye okunduğu için en çok yazılışını karıştırdığımız sayı budur çocuklar. One.
Paper.
Paper, evet, beyaz bir şey görünmüyor belki. Paper, paper diye yazıyoruz. Nedir? Kağıt. Paper.
Pen.
Evet, pen, kısa olan yazılımı, yani tükenmez kalem ya da dolma kalem diyebilirsiniz. Pen.
Pencil.
Evet, az öncekinin yanına ek ekliyoruz. Bakın, pen tükenmez kalemdi. Pencil, biraz daha ekledik yanına. Pencil da bizim normal kurşun kalemimiz. Pencil.
Pencil sharpener.
Evet, pencil sharpener uzun bir kelime ya da biz sadece sharpener kullanabiliriz. Sharpener yani açacak şeklinde ya da pencil kalem açacağı. Sharpener ya da pencil sharpener kalem açacağı.
Ruler.
Ruler bizim cetvelimiz, ruler.
School bag.
Evet, bag. Çanta da diyebiliriz ya da okul çantası derken ne diyoruz? School bag.
Scissors.
Scissors yine yazılışında birazcık problem yaşadığınız bir kelime. Bakın böyle Türkçe okuduğumuz zaman scissors diye yazılıyor. Ama ne yapıyoruz? Biz scissors diye okuyoruz. Hatta ne yapacağız? İkinci sınıfta artık bu kelimeleri daha iyi öğrenmeniz için spelling yapacağız. Spelling hecelemek. Mesela işte book deyince B-O-O-K daha çok aklınızda kalsın. Gözünüzü kapattığınız zaman nasıl yazılacağını zihninizde canlandırın diye spelling'e geçeceğiz. Bir de yine makasla zorlandığımız kelimelerden bir tanesi scissors. Yazılışlarına çok dikkat ediyoruz çocuklar. Seven, evet.
7.
Bunda da çok zorlanmıyorsunuz. Six, yine yazılımı kolay.
6. Table.
Table, bahsettim az önce. Table, masa, desk, çalışma masası ve sıraydı.
10.
10, 10,
3.
3, 3,
2.
2, 2.
Window.
Window. Neydi? Penceremiz. Window. Evet. Şimdi şunları bir hatırladık. Bunlarla ilgili size bazı alıştırmalar göstereceğim çocuklar.
Evet, şimdi normalde burada şöyle bir şey söylemiş çocuklar. Trace the vocabulary. Trace. Onu birinci sınıfta biraz gördük. Üzerinden geçme. Çünkü yazılımlarına daha yeni alıştığımız için üzerinden geçiyoruz. Sonra match the pictures. Match. Yani eşleştirmek. Şimdi burada ismi yazan objeyle, nesneyle ne yapıyoruz? Şurada gördüğümüz okul eşyalarımızı, sınıf eşyalarımızı ne yapıyoruz? Eşleştiriyoruz. Table. Neydi table? Masamız bizim. Ona eşleştirmiş. Şimdi geldi pencil. Neydi pencil? Kısa olan pen, tükenmez kalem, uzun olan pencil, yani kurşun kalem. Ne yapıyorum ben pencil'ı şu resimle, kurşun kalemle eşleştirdim. School bag. School bag. Neydi çocuklar? Hatırladık hepimiz. Tabii ki de okul çantamız B, yani B resmiyle eşleştirdik. Board. Yani tahtamız bizim. Ne diyoruz? A resmiyle eşleştirdik. Desk. Sizin sınıflardaki sıralarınız. Ne diyoruz? Desk. F resmiyle eşleştirdim. Paper. Bunu yeni duymuş olabilirsiniz. Tekrarlıyorum. Paper diye yazılıyor. Ama okunuşu paper, yani kağıt. Paper'ımız nerede bizim? Çocuklar E'de. This is paper. Scissors. Bakın şu hareket ve cut diyoruz. Ne diyoruz? Cut. Kesmek. Neyle kesiyoruz? Scissors. Scissors and cut. Evet. Makasımızla kestik. D. Crayon. Yani boya kalemimiz bizim, boyamız. H, crayon. En sonunda da ne kaldı? Book. Benim kitabım. Book'u da neyle eşleştirdim çocuklar? Picture C, yani C resmiyle eşleştirdim. Şimdi sayıları hazır gelmişken <clears throat> biz sayılarla, evet sayıların yazılışlarını, işte matematiksel işlemleri yapacağız. Ama sayılarla özellikle gördüğümüz bir soru kalıbı var çocuklar. Neydi? Kaç yaşındasın soru kalıbı. Onu bir hatırlayalım tekrar. Nasıl soruyorduk? How old are you? Neydi? Kaç yaşındasın?
Cümleye başlıyorken ne diyoruz? I am ya da kısaltabiliriz I'm diye. I am, sonra da şuraya ne yapıyoruz? Yaşımızı yazıyoruz. Evet, ben kendi yaşımı yazayım. Mesela diyorum ki I am 40 years. Vay dediler şu an. Öğretmen ne kadar yaşlıymış, değil mi? O 40 yaşında. Evet. I am 40 years old. Evet. Bakın bunları da öğreneceğiz. Yani ondan üzerine, ondan 20'ye kadar, sonra 20, 30, 40, 50, 100'e kadar da onar onar sayılarını da yazılışlarını ve okunuşlarını öğreneceğiz. Bunun da yazılışını yazayım size. Ne diyoruz biz? Normalde 4 neydi? Four. Ama bunu farklı yazıyoruz. Bakın. 40 years old. Rakam olarak da yazabiliriz ya da yazılışını da yazabiliriz. Ama ben sizin için cevap vereceğim. Ne diyorsunuz? Çoğunuz 7 yaşında değil mi çocuklar? 6 yaşında olan da vardır, işte 8'e yaklaşan da vardır ama ortalama sizin yaş grubunuz nedir? Ne diyorsunuz? I am 7. Şimdi burada bu cümleyi bitirebilir miyiz? I am 7. Evet, bu kadar da söyleyebilirsiniz. Ya da sadece seven da diyebilirsiniz ama biz uzun cümleyi hani öğrendiğimizi görmek istiyoruz genellikle. Bu şekilde istiyoruz. Ne diyoruz? I am seven. Burada bitirebilirsin. Evet, ben 7'yim. Ya da 7 yaşındayım. Yani yaşındayım söylemek için sonuna years old kullanıyoruz. Kullanmak zorunda mıyız? Hayır. Biz sadece öğrendiğinizi bilmek için size söylettiriyoruz. Tekrar söylüyorum. I am seven diyebilirsiniz. Ben 7'yim. Ya da 7 yaşındayım demek için ne yapıyoruz? Sonuna ekliyoruz çocuklar. I am 7 years old. Ben 7 yaşındayım. Ya da biz bunu sayıyla şu şekilde yazabilir miydik? Evet, yazabilirdik. Ama artık sayıların yazılışlarını öğrenmeniz için yazılımlarını ne yapıyoruz? Öğreniyoruz çocuklar. I am sayılarla ne yapıyoruz? Hangi soru kalıbını kullanıyoruz? How old are you? Kaç yaşındasın soru kalıbı. Şimdi bakalım. Burada da farklı soru kalıpları var. Bunların üzerinden biraz geçeceğiz. Tamam mı? Bilmediklerinizi yazabilirsiniz. Anlamlarını ve cevapların hangisi olduğunu söyleyeceğiz. Bakalım. What is your name? Evet, birinci sorumuz. Biliyorsunuz. En çok sorduğum soru. What's your name? My name is Hale. Bakın uzun söyleyebilirim. Benim adım Hale. My name is Hale. Ya da kısaca I am Hale. İki cevap var. Bakın tekrar. İsmimizi sorduğumuz zaman biz iki seçenek var. Cevap verebiliriz. Bakın. My name is Hale. Benim adım Hale uzun şeklinde. Ya da ben Hale'yim diye kısaca söyleyebilirim. I am Hale.
İkisi de doğru. Hangisini tercih edersiniz? Ama burada hangisini vermiş bakın. What's your name? I am Mike diyoruz. Bakın bunu bununla eşleştirdim. I am Mike. My name is Mike diyebilirdi ama I am Mike demiş. How old are you? Evet, az önce yazdım. Kaç yaşındasın? Özellikle sayıları kullanıyoruz burada. Ne diyoruz? Bakın, how old are you? Ne demiş? I am 8. Bakın, I am 8 years old da diyebilirdi. 8 kaçtı bu arada? 8'di, hatırlayalım. Ama burada demiş ki ben 8'im. 8 yaşındayım dememiş. I am 8 kısa bir cevap vermiş. Sonra geldik. How are you? Evet, karıştırıyoruz bazen how old are you ile how are you. Bakın, sonunda old varsa normalde old eski, yaşlı anlamında, kaç yaşındasın? Ama how are you daha kısa, ne diyoruz? Nasılsın? How are you? I am fine diyebilirsiniz. İyiyim. I am good. Yine iyiyim diyebilirsiniz. Eğer kötüyseniz I am bad. Kötüyüm diyebilirsiniz. Ya da işte idare ediyorum derken I am okay diyebilirsiniz. Bakalım burada nasıl cevap vermiş. Bakalım. I'm great. Evet, ne demiş? Harikayım, teşekkürler. Bakın, fine, wonderful, great, great de harika demek. I am great, thanks. İyiyim, teşekkürler. Ya da harikayım, teşekkürler. Burada da harikayım. I am great, thanks. Şuradaki kalıbımız yeni bir kalıp çocuklar. How many books are there? Evet, bunu ikinci sınıfta daha detaylı göreceksiniz. Sadece temel hatlarıyla söylüyorum. How many? Kaç tane? Bakın, how many? Kaç tane? Bakın şimdi bunlara pen diyebilir miyiz? Diyebilirsiniz, kalem. Ama aslında marker, yani tahta kalem derken. How many pens are there? Bakın, belirtiyorum neyi sorduğumu. How many pens are there? Ya da markers are there? Kaç tane var? Kısa cevap verebiliriz. Three. Sadece 3. Sonra ya da uzun cevaplarını. There are three pencils ya da markers. Bakın, sadece sayısını söyleyebiliriz kısa bir şekilde. There are three ya da three markers. Kısa cevap verebiliriz. Şimdi bana burada ne sormuştu çocuklar, bakalım. How many books are there? Kaç tane kitaplar var? Bakalım kaç tane kitap. Burada yine bir sayı olacak. Bakın ne diyorum? How many books are there? There are five. Kaç tane kitabımız varmış? Five books. Evet, bu da yeni bir kalıp. Daha da derinlemesine öğreneceğiz. Biliyorduk zaten. What's your name? How old are you? How are you? How many? Yani Kaç tane? Sonuna how many students, kaç tane öğrenciler? How many pencils, kaç tane kalemler? How many rulers, kaç tane cetveller? Birazdan bunlarla ilgili bakın göreceğiz kaç tane hangi nesneden var diye. Evet. Şuna bakalım. Az önce tahtaya benim yazdığım. Bakın diyoruz ki how old are you sorusunu yapıyoruz. Bize sayılar vermiş. Sizden bunları yazmanızı istiyor. Bunlarla ilgili size alıştırmalar bulup göndereceğim çocuklar. How old are you? I am 7. Sonra şu çocuğa geldik. Bakın elinde 5 sayısı var. Soruyu soruyoruz. How old are you? Kaç yaşındasın? Biz kısaca yazalım. Şöyle sayıyı yazalım çocuklar. Nasıl yazacağız? I am 5. Five diye yazıyoruz. Five diye okuyoruz. How old are you yazmadım. Sonra kızımız 9 yaşında, elinde 9 sayısı var. How old are you? I am 9. Ne diyoruz? Bakın I am 9 years old demiyorum. Uzatabilirim tabii ki de ama kısaca I am 9 dedik. Yani ben 9'um. Sonra 8 yaşında olasın. I am 8. Evet çocuklar, bu sayıların yazışlarını ne yapalım? Özellikle bu boş olduğumuz sürelerde ne yapalım? Biraz öğrenmeye çalışalım. Tamam mı? Sadece 10'a kadar değil, 20'ye kadar, sonra da 10, 20, 30 diye bunları öğreneceğiz. Şimdi hep bahsediyoruz. S takısı her zaman mı? Hayır, ama genellikle ne yapıyoruz? Biz İngilizce'de bir şeyi çoğul yaparken ne demiştik bakın az önce? Pen, pens ya da two pens. Bakın one pen, two pens ya da marker diyebiliyorduk buna. Yani bir ismi çoğul yaparken sonuna S takısı kullanıyoruz. Ama bakın tekrarlıyorum. Bunu öğreneceğiz. Her zaman değil çocuklar. Evet, bize Türkçe'de hep lerler geliyor. Kalemler, kitaplar, değil mi? Sonuna hep o şekilde geliyor. Lerler geliyor. Ama İngilizce'de her zaman S, yani S takısı, S takısı gelmeyecek çocuklar. Bunu unutmayın. Her yere S getirmiyoruz ama ilk önce temel şeyler öğrendiğimiz için S getiriyoruz. Mesela bakalım. Four books, 1, 2, 3, 4. Sonra bakalım three, 3 tane olan ne? Bakalım burada kalem tıraşlarımız var. Sharpeners, evet. Bunu ben yazacağım. Ne diyorum? Three sharpener Evet ama S'yi unutmuyoruz. Sharpeners. Bakın. Sharpener atacak. Sharpeners atacaklar. Bunu uzun da yazabilirdim. Neydi uzun hali? Pencil sharpener. Pencil sharpener. Ama ben kısaca ne dedim? Three sharpeners. Üç tane atacak. Two. İki tane olan şeye bakıyorum resmimde. Kurşun kalem. Neydi kurşun kalem? Pencil ama iki tane olduğu için S takısını unutmuyoruz. Pencils. Evet, aradaki one'ı bıraktım özellikle. One. Bir tane. Evet, bunda S takısı gelmeyecek çünkü tekil. Bir tane olan bir şey. O da eraser çocuklar ya da rubber. Neydi eraser? Silgim. S takısı yok. One eraser. Bir tane silgi. Sonra en sonda five. Yani five, beş tane neyimiz var? Burada bakalım. Cetvellerimiz var. Cetvel neydi? Ruler. Ama ben cetveller derken S takısı S yani rulers. Five rulers yani beş tane cetveller şeklinde söyleyebiliyoruz. Evet. Bunlar bizim nelerimiz? Classroom objects'imiz yani sınıftakilerimizin eşyalarımız yani okulda kullandığımız eşyalar. Ama bunları ne yaptık? Çoğul yaptık ve çoğul yaparken de sonlarına S takısı S koyduk. Her zaman mı? Hayır, tekrarlıyorum. Her zaman çoğul yaparken S takısı kullanmıyoruz. Evet, bunları yazmayacağım. Sadece hızlı bir şekilde göstereceğim size. Ne demiştik? How many? Evet, bu yeni bir kalıp sizin için. How many yeni bir kalıp. Bakın burada ne var? Desk. Bunu sorarken diyorum ki how many desks are there? Çoğul kullanıyorum bakın. How many desks are there? Kaç tane sıramız var? There are two desks. İki tane sıramız var. Bakın yine burada sıralar var. Ama bu sefer dört tane sıra diyeceğiz. Yine soru. How many desks are there? Ama sorunun baş kısmını unutmayalım. How many desks? How many desks are there? There are four. Ne diyoruz? There are four desks. Evet, bunları daha ayrıntılı göreceğiz çocuklar. Biz sadece size göstermek istedim. Evet. Burada boyamalar var. Bunları geçmek istiyorum. Şimdi neye gelelim? Vocabulary book.
Büyütelim biraz. Evet. Read and match. Bakın bu yönergelere çok dikkat ediyoruz. Read, okuyoruz bana verilen kelimeyi ve ne yapıyoruz? Match. Match kelimesini unutmuyoruz. Eşleştirmek. Aynı zamanda maç demek. Futbol match deyince futbol maçı. Evet ama buradaki fiil olduğu için eşleştirmek çocuklar. Şimdi bana ilk kelimeyi vermiş. Pencil sharpener ya da sharpener. Neydi çocuklar? Sharpener or pencil sharpener uzun hali. Yani açacak, kalem açacağı çocuklar. Evet, neredeymiş? Şurada. Bunu getiriyorum. Pencil sharpener. Yerleştirdim. Pencil sharpener. Bakın. Sonra şöyle gidelim. Tahtamız neydi? Board. Board diye yazılıyor. Board. Evet, onu koydum. Board. Buradaki iki numaralı resmimiz masa. Çocuklar bakın sırayla masayı karıştırmıyoruz. Sıramız bizim desk. Normal masamızda ne dedik? Table. Table masa olarak eşleştirdik. Sonra burada sarı bir yellow book'umuz var. Yani kitabımız var. Book, yellow book. Evet. Ne dedik? Makasımız cut. Bakın cut kesmek. Scissors. Eşleştirdim. Scissors. Kurşun kalemim neydi? Pencil. Evet. Silgi iki şekilde kullanıldık. Rubber ve eraser. Silgi. Bana hangisini vermiş? Eraser, silgi. Pencil sharpener'ı koyduk buraya. Yani atacak, kalem atacağım. Normalde beyaz olur ama burada birazcık farklı bir kağıt. Eskitilmiş şeklinde. Paper, paper diye yazıyoruz ama okunuşu neydi? Paper, onu da buraya yerleştirdik. Hatırlayalım. This one is a board, tahta. This one is a table, masamız. This one book, scissors, makasımız. Pencil, kurşun kalemimiz. Paper, kağıdımız. Pencil sharpener ya da sharpener, atacağımız kalem tıraşımız yani. And eraser, rubber bizim silgimiz çocuklar. Evet, write the numbers diyoruz. Bunları ben yazmayacağım. Evet, size bunlarla ilgili bakın tekrar tekrar ne diyorum? Yazarak çalışmaya başlayın bunları, yazılışlarını öğrenin diye. Tamam mı?
Evet. Look, bakıyorum resme. Choose, seçmek. Doğru seçeneği seçiyorum. Bana iki tane vermiş. Bakın diyoruz ki birincisi için this is a pencil, this is a ruler. This is neydi? Bu. Mesela diyorum this is my nose. Hatırlayın part of body'de ne diyorum? This is my nose. Bu benim burnum diyorduk. Burada diyor ki this is a pencil. Bu bir kalemdir. Hayır. This is a ruler. Evet. Bakın ne diyoruz? Birinci resim için this is a ruler. Bu bir cetvel. This is a bag or this is a book. Bu bir çanta mı? Bu bir kitap mı? School bag de diyebiliriz. Evet ama ne diyorum bunun için? Sonra this is a window, this is a door. Window neydi? Penceremiz. Door kapımız. Ama buradaki resimdeki kapı olduğu için this is a door. Sonra scissors, crayons. Boya kalemimiz crayons'tu. Scissors makastı. They are. Bakın neden they dedik hatırlayalım. Çoğullar, onlar diyoruz. Çoğul olduğu için. They are crayons. Sonra en sonunda da tükenmez kalemimiz var. This is a pen or pencil. Hatırlayın. Pencil kurşun kalemim. Pen tükenmez kalemim. This is a pen. Ve dersimizin sonuna burada gelmiş bulunuyoruz çocuklar. Bunlarla ilgili size interaktif ödevler atacağım. Umarım eğleniyorsunuzdur. Bazılarınızdan dönütler aldım. Evet, çok eğlenceliydi eşleştirmeler şeklinde. Severek yaptığınızı umut ediyorum. Yazmaya çalışıyoruz. Tekrar amaçlı. Okay, see you.